Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursam ben de iyiyim canım. YouTube kanalım abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız canım. Ve Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayınız canım. Her üç sayfada da falcı anneyim canım. Ve bu genel bir faldır. Kim açarsan onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin, çöpe atın yani. Geneldir. Kim açarsan onundur. Babanız, anneniz, kardeşleriniz, yani kim açıyorsan bu onundur canım. Birlikte açıyoruz ve bakıyoruz. Fincanı önce size gösterelim ve ondan sonra yorumlayacağız. Bak görüyorsunuz canım. Kim bakıyorsan onundur. İstediğin gibi bakıyoruz canım Allah'ın izniyle. Bak görüyorsun, buradan çok kötü bir göz var. Anlıyorsun. Görüyorsun canım, böyle bir Allah'ın izniyle bu burada bir erkek bir bayan çıkmış. Bayansa ya erkekten hangisinden yani karşı karşıdadır canım. Bunun isminden e, A L çıkmış, hangi, hangisinden? Sizden bir şey bir erkektir götürüyor, eşyalarını götürüyor ya paranızı götürüyor, sizden uzaklaşmış bir kişidir ve gitmenizi istemeyen bir kişidir ve sizsiz duramıyor ve iki dakikası dahi bir kişi aklınızdadır sürekli, sizsiz duramıyor kimse. İki kısa yolunuz var canım ve gideceğin bir özel yaptırmak istediğin bir şey var. Bu hazır alan bir şey değil. Bir dolap olabilir, bir dönme, yani görme dolap olabilir, kapaklı bir şeydir görüyorsun. Güzel bir köşede yapacaksınız. Mobilya bir tarzıdır, evinize yapacaksınız canım. Görüyorsunuz. Çok güzel giden bir beraberinizi, arkadaşlığınız ve bozmuş bir bayan, zayıf, aranızı bozmuş bir kişi. Zaten irtibatı kesmişsiniz canım. Bunu tamamıyla yani artık o zayıf kişi sebep olmuş yani.
Bir bayandır. Kuruma yani muhtaç bir bayan görüyorum. elli beş yaşlarından bir bayandır. Bu sığınacak bir yeri yani arıyor. Bir yere ısın, yani sığınırsa bütün geçmişini unutacak inşallah. Allah'ın izniyle. İki tane erkek buradan bir anlaşma yapacaklar canım. Bir artık iddia da olabilir. Bir aralarında bir iddia yapabilir ve bir bir anlaşmanız var. Artık neyse birlikte bir konuşma var, bir anlaşma var. Böyle bir şey var yani. Size çok değer veren bir erkek var. Bu erkek size yöne doğru yönleniyor ve size babanız gibi sanki sizi korumak için gönderiyor biri canım. Dizlerin üstüne bir bayan sanki ağlıya ağlıya bir kişiyi düşünüyor sadece. Bu kişiyi hiç yüz bulamıyor yani dizlerin üstüne düşmüş ve yanmış bir kişi. Parmağını sanki çıkarmış bu erkek bir kenara koymuşsa siz yoksa takmıyor, siz geliyorsunuz. Mesela misalen bir yere gittiği zaman o, o yüzünü kaldırıyor, saklıyor. Siz olduğu zaman kendini bekar gösteriyor. Siz geldiği zaman gene takıyor. Ee, senin korkundan görsün. Böyle bir sanki bir e, bir şeyden korkmuşsunuz. Bir şebeke pencerelerinizi yapıyorsunuz. Ama birinci katta, ikinci kat, katta belki bahçenizden de yapabiliyor. Buradan bir korkuluk yapıyorsunuz. Ama neyin pencerenin ya bahçenin ya neyin. Bir bayan açığınıza arayan bir bayan var. Bir açığınızı yakalanmasına can atıyor. Böyle telefonunuzda gözü üstünden, sizin üstünden bu kişi İ harfinden var. Sizin açığınızı hiç yakalanmamış ve hiç inşallah yakalanmaz da. Bu neyse canım. Bu kişi bu çekilecek ve son noktaya koyacak, gidecek bu kişi. Hafif biraz yetmiş seksen kilo bir kişidir. yetmiş boylarından biri biraz kilolu canım.
elli üç günün iple çekiyorsun, bir bayandır. Bir erkeğe kavuşmak için. Nasıl olsa beni arayacak ve bana geri dönecek ve bunu e, yani geri dönecek, e, ona umut, bu umutla besliyor kendini. G harfinden sonundan G harfi bir ki anahtar var size sunacak, biliyorsun. Ya ile G var. Bu kişiden size bir anahtar çıkmış. Bazı şeylerden sanki dolduran bir genç var. Bir tane bayan, bir tane erkek. erkek. on sekiz yaşlarından biri. Ne tarafta döneceğini bilmiyor. Anne tarafına dönüyor olmuyor, baba tarafına dönüyor olmuyor. İki arada bir derede kalmışlar bu iki gençler. <coughs> İki hafta, üç hafta hayatınızdan değişiklikten bir mucize olabilecek canım. Olmadığın ondan bir yere şanslı olacaksınız. Allah'ın izniyle çok da sevineceksiniz canım. Bütün akraba ve sosyal çevrenizden her yerden kendini uzaklaştırmışsınız canım. Bir yere böyle alıştın, hep böyle gidiyorsunuz canım. Bir yere alışmışsınız, bir mekan gibi köşe başı oraya gitmeden yapamıyorsun. İki gün bir orada, yani erkek arkadaşıyla oradan bulaşıyorlar. Yani buluşma yeriniz olmuyor canım. İki gün bir oraya gidiyorsunuz. İkide bir oraya gidiyorsunuz. Ama orada bir buluşma yeri. Omuzu düşün bir bayan elbisesi görüyoruz, ince. Altı bol, omuzlar açık bir elbise, yani bir gelinlik giyecek bir bayan var canım. Ama evlenden gitti diyorsun, seviniyorsunuz. Hala sorumlulukları üstünden atmamışsın. Kim yaptı, kim etti? Bir kişi de hanenizin içinde ayaklarınızın üstünden duramıyor. Çok üzülüyorsun. Hanede işsizdir bir kişi. Çalışmıyor yani. Çok üzülüyorsun. Hafifli, bıyıklı bir kişi çıkmış. Erkek bir.
Bu kişi çok özlem duyuyor bir kişi. Saçları sarı bir kişi karşında bayandır. Güzel, bakımlı, alımlı, çok yani onu düşünen. Bu kişi aynı yolda yürüyecekler. Allah'ın izniyle ikisi aynı yolda ve birleşecekler bunlar. İnceden bir ilgi ve sevgi, şimdi sevgisini çekmiş bir kişidir. Bunu içinden hala sindiremiyorsun. Çünkü eksiklik var sizde, hem ilgi hem de mutluluk eksikliği var sizde. Güzel kelimeler, iltifatlar, güzel e, yani konuşmaları bekliyorsun ama e, sizden eksik e, görünüyor ve eksiktir canım. Sanki e, mutsuz bir duruma girmişsin canım. Bunu <coughs> bir damla su içeyim. Bir yerden toplu bir para çekiyorsun. Ya veznedir ya bir şeydir. Kapalı bir yerde ya çekiyorsun ya gönderiyorsun. Toplu bir para var canım, burada görünüyor. Ya çekiyorsun ya ve beklendiğin sanki elinizden sanki kaç gün içinden biliyorsun devamlı sanki on beş güne kadar Allah'ın izniyle devamı gelecek yani. Bir tane dolabınız bozulmuş diyorsun, yapacağım yapmayacağım. Bir küçük bir dolabı böyle kablolu bir buzdolaptır yani. Onun yapayım yapmayayım böyle bir kıra arada kalmışsın. Yapayım yapmayayım ne yapayım? Böyle bir kararsız düşünüyordum. Sizi bir oyun oynamayı isteyen bir kişi var. Sen büyük bir dolma dolap çıkmış. Bu büyük bir siz doymayan bir şeyler. Sen izin veremezsin buna. Doymamışsın bu sırları ve doymadan sırları duyacaksınız ve şaşıracaksınız. Bir gidip gidip birkaç bayan böyle bir gerçekten laf sokmaya giriyorsunuz canım. Bakalım sizin tabanı. Sanki senin canını incitmeye ve yakmaya bir kişidir. Bunun bir şeyler diyecek ha. Sen bıraktın bak başkasıyla geziyor, başkasıyla çıkıyor, başkasıyla böyle onu kışkırtmaya çalışıyor. Bir kişi sanki seksen kişi bir seksen kilolu bir bayan.
Bir kişiler var, bununla gördüm, şununla gördüm. Yani bir telefon, birisinin bir telefonu var. Bekliyor. Bir bayan engellemiş, bir erkek erkeği bir engellemiş canım. Burada aramasın, sormasın, hayatıma bakayım diye böyle biri yapmış. Bu bayan sizden uzaklaşmış gibi farklı bir geçiş yapacaksınız canım. Bir yazılı bir şey kafan karma karışık oluyor. Bir şey böyle bir sayfadır okuyacaksınız ama kafan çok karışacak. Baya kafa karışıklığı yaşayacaksın. Kararsız da kalacaksınız o kağıdın üstünden. Neyse artık. Gururlu gösteren gururu bunun yok bu bayanın. Sözde kendini de gururlu gösteriyor. İşini yaptırana kadar çok karakterli, gururlu gösteriyor. İşini bittiği zaman yavaştan yavaştan yani gene koparıyor, koparıyor, gene kendinin iç yüzünü gösteriyor yani bu kişi canım. <coughs> Kendini yıkılan sanki işinizi kuracaksınız. üç beş yıl sanki kendi kendine, sanki böyle kendi kendine bu iş yerini yani kuracaksınız canım. Yıkılmıştır, gene canlandıracaksın ve ne işini devam edeceksin, pes etmeyeceksin. Bir, yani bir zamanlar çok yorulmuşsun, pes etmişsin ama yeniden yenileteceksiniz ve başlayacaksın. Bir karı koca eşinizi sanki diziniz üstünden oturmuş bir çaresiz bir kadın ve bir erkek. Sanki diyorsun bir mucize olsun, bir karı bir kocadır. Buradan bekliyorlar. Yani bir gerçekleşsin diyorsun, hayatımıza bakalım, bunu yapalım, şunu yapalım. Bir türlü olmuyor. Bir makine alıyorsunuz buradan. Bu makine sanki limonata makinesidir, buzlaçtır, içecektir, dondurma makinesidir. Kendinizin mekanınıza alıyorsun ve koruyorsun ve açacak bir mekandan bir karalı, bir muzluklu bir şey, bir depoda olabilir yani. Böyle bir gerçekleşmelidir. Ama galiba buzlaç gibi bir şeydir ya da limonatayım.
<coughs> Bir mekane bir yarısını sanki parasını vereceksin, yarısı da kalacak. Bir işe geçiş yapacaksın ortaklaşa. Ne kazandıysa yarı yarıya bir ortaklaşa. Çok güzel de işiniz böyle geçecek ve olacak Allah'ın izniyle. Önce diyeceksin yok yok, sonra diyeceksin tamam. Kafana yatacak bu iş diyeceksin, çok iyi ve çok güzel. Keyfine zevkine düşkün üç kişi bir aile çıkmış. Bunlar hep beraber çalışmışlar. Fazla lükse düşkün yani olduğu için bir ev sahibi dahi olmamışlar. altmış yaşına gelmişler ama yine elden avuçtan bir şey yok. Çocuklarına bir yatırım yapmamışlar. Yıllarca çalışmışlar ama böyle gerçekten çok fazla para harcadığı için hiç yatırım yapmamışlar. Güzel böyle lüküs var, lüküs giyim var. Bir sefer giydin, ikiden bir de taş üstüne taş koymamış. Yemiş, içmiş, oturmuş gerçekten. Hiçbir şey bırakmamış diyor. Ne olsun yani yiyip içiyor. Şey yapmıyor, bırakmıyor yani. Bir bayan sanki hanenize gelmesini istemiyorsunuz. Biraz yüzsüzdür ama gelecek gene. Bunu aramamışsın. Sanki çap kapıya gelecek bir bayan evinize gelecek canım. Bir sarı taksiyle biniyorsun, bir yere gidiyorsun, bir erkeğe kontrol etmek için. Ya mekanına gidiyorsun, ya evine gidiyorsun, ya bir yere gidiyorsun. Onu takip ediyorsun, güvenmiyorsun. Onun peşine düşmüşsün can. Çok bir de maddi durumu iyi bir bayandır canım. Ama bu erkeği çok kafana takılan bir bayan. Bir kıskançlık kafasında var ve bayağı kıskanıyor bu bayan. Bir ağacın üstünden ağaç, bir ağacın sanki süslüyorsun, yılbaşı da değil misalen ama bunu süslüyorsun sanki e, bahçenize ya evinize ya iş yerinize bir bir şeyler ders, bir tarz veriyorsunuz. Ama K ve A harfi bir erkekten bir su ya su isminde ya isminden bir müjde, iyi bir müjde var canım. Ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Dilekleriniz kabul olsun. Umarım sizi memnun etmişim. Etmişim. İnan ki dilim dönmüyor günler. O kadar millete bakıyorum.